İlk hattat olarak Hazreti Ali Kerramallahu Veçhe bilinir. Ona atfedilen hat sanatı ile ilgili söylediği şu söz çok meşhurdur. Ekrimu evladeküm bil kitabeti fe innel kitabete min ehemmil umuri ve a'zames sururi. Yani çocuklarınıza güzel yazıyı öğretmekle ikramda bulunun. Çünkü güzel yazı yazmak önemli işlerden bir tanesi olup ve sevinci de en büyük olan bir iştir. Şimdi tabii ki bu sözün devamında da yazının güzelliği meşkin devamına bağlıdır. Bir de süresi olarak da İslam dini olduğu sürece hat sanatının da baki olacağı söylenmiştir. Şimdi bütün bunlarla baktığımızda aslında Asr-ı Saadet döneminden bugüne kadar yazıya ne kadar önem verilmiş ve yazı estetik olarak hat sanatını sanat haline almış ve bütün bunlarla beraber Mushaf-ı Şerif, önemli kitaplar, dualar da yine güzel yazı gayretiyle, hat sanatıyla yazıla gelmiştir.